Kibrit kutusunun içinde getirdim. Bu kadardı. Şimdi bu kadar oldu. <laughs> 15 yıldır bakıyorum. 15 yıl oldu getireli. Bu kadardı, bu kadar. Arada da elimi sürüyor. Gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Heh. Çocukların elinden aldım geldim. Bu arada kıyamadım bir yere bırakmaya. Kaç sefer dediler ormana götürek bırakak diye, ben de bırakmak istemedim. Getirdim, baktım, büyüttüm. 15 yılda öyle bakıyorum. Kaplumbağa da çok yaşıyor diyorlar. Yediriyorum, içiriyorum, <laughs> ikimiz de eğleniyor burada. <laughs> Bacakları, bacakları, bacakları. 2 sene telliğin içinde büyüttüm sobanın kıyısında. Ondan sonra bahçeye saldım. Toprağa girdi. Baharın çıkıyor. Kara kış aylarında giriyor işte, 12. aylarda. Bak, evde gezdi, dolaştı, bahçeye saldım. Adı büyüdü. 2 sene geçti aradan. Götürdüm bahçeye, eve gittim. Geldim baktım bahçede yok. Kargalar almış diye korktum. Ağladım, eve gittim ağladım. Ondan sonra baharın çıktı. Geldim bahçeye baktım ki dolaşıyor şeyin içinde. Anam ne kadar sevindim, ne kadar aldım bu kucağıma. <laughs> Oo, bak. Çok seviyorum ben bunu, çok. Oh. Çok, çok seviyorum. Bu çok.
3 sene sonra kaybolmuş annem de kargalar yedi dedi.
Evde nasıl oluyor? Evde nasıl oluyor?
Gel, gel.
Almış kardeşim bunu. Sonra çocuklar ezecek ki karanlıktaydı, kışın karanlık odaya bırakayım diye demiş.
Gel, gel, gel.
Sonradan çocuklar ezecek diye anneme vermiş. Küçük bir şeymiş. Annem bunu aldı geldi.
Her şey ekiyorum. Soğan, marul, tere, dereotu, maydanoz, sarımsak, turp. Her şey var.
Kaplumbağa ne yapıyor? Yiyor mu onları teyze?
Lahana. He he, kaplumbağa yesin diye ekiyorum. Aa, bunları hep onun için ekiyorum onu. Lahanayla misirleri. Misirleri çok yiyor.
Annemin sesini duyduğu yerde gelir. 15 yıl önce annem bizim yanımıza gezmeye gelmişti. Kardeşimin evindeydi bu kaplumbağa. O zaman küçük kibrit kutusu kadar vardı. Onu karanlık, hani kış geldi, karanlık odaya almış kardeşim. Çocuklar ezer diye anneme demiş ki git bunu eve bırak.
Annem de tabii ki Slova'ya gelince dışarıya bırakamadı. Hani bahçeye bırakamadı. Bunu evde sobanın yanında ev terliğin içinde besledi 3 sene. 3 sene sonra annem bunu salıyor. Kayboluyor bu. Tabii ki annem dedi ki kargalar yedi diye üzülmüş. Sonradan sene dolunca, bir yıl daha dolunca annem artık bahçede ne yapıyor bilmiyorum. Bunu soğanların içinden çıkarken görüyor. <laughs> Büyümüş şekilde tabii ki. Her kış girdiğinde muhakkak kabuğu büyüyormuş. Çok sevinmiş. <laughs> Artık toprağa girdiğini biliyoruz yani.
Peki.
Demek ki hayvan karanlık yer arıyor. Telliğin içinde karanlık olduğu için. Yani akşamüstü onun içine girermiş sobanın yanında. Sıcak. Onun içine giriyor, onu ev zannediyor. <laughs> Ya o zaman kabuğu da küçük tabii ki hayvanın. Çok üzülmüş ya bir sene boyunca. <laughs> Kayıp tabii ki yok.
Ağladım ağladım.
<laughs> Yaz işte Nisan aylarında çıkıyor bu. Nisan ayında artık annem fidelerle mi uğraşıyor? Bakmış ki çıkmış yani biraz büyümüş şekilde çıkmış. Anlamış kendi kaplumbağa olduğunu. Çok mutlu olmuş. <laughs> Anlat anne, çok mutlu oldun, mutlu oldun mu görünce?
Tabii tabii. Eve götürdüm ya, buluncu burada. Sevindi sevindi. Eve götürdüm, yıkadım. Sıcak suyla.
Ailecek daha doğrusu hayvan sevgisi var bizde. Hatta şurada iki tane kirpimiz var. Akşamları geliyorlar onlar. Kedimiz var. Kardeşim falan beraber gideriz. 15 köpeği besliyor kardeşim de. Yani az da değil. 20, bazı 20 oluyor, 15 oluyor. Ailecek var yani hayvan sevgisi bizde.
Yok.
Nasıl titriyor bak bak.
Şöyle.
Kaplan, <laughs> kaplan diye seviyorum kaplanı. Bak, bak. Anam benim pek tatlı. Bu da tatlı kuzu, tatlı kuzu. Anam. Gel, gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Alo, pek tatlı bu, pek, pek, pek tatlı bu. 2 sene telliğin içinde kaldı.
Ama çok evcil oldu.
Ondan sonra
Ondan sonra bu getirdim bahçeye saldım. Eve çıktım böyle geldim baktım yok. Toprağa girmiş haberim.
Böyle hani bıraksanız böyle gidiyor mu böyle hayvanlar?
Yok, hayatta çıkmıyor.
Eve bağlı yani.
Çıkmıyor çıkmıyor.